Geç otur. Uzun sürecek, yorulma ayakta. Her şeyi anlatacaksın çünkü.
Her şeyi.
Neyin intikamını alıyorsunuz o adamlardan? Ne yaptınız da peşinizdeler şimdi?
Devreleri yaktın herhalde sen. Anlatır mıyım lan ben sana?
Sen bilirsin. O zaman ben anlatırım Ecevit'e. O Hüseyin'e ne yaptığını da, ne yalanlar söylediğini de. Kararını ver. Çıkarken kapıyı kaparsın.
Hepsi bu kadar işte. Bu adamlar içeride bize eziyet ettiler. Düşeceğim mi artık yakamdan?
Beni düşmanın sanıyorsun değil mi? Değilim. Ben senin her şeyinim.
<laughs> Ya bir git.
Ben değil, başkası gidecek ama bir gün.
O ne demek şimdi?
Bu iş bitince Ecevit senin b***lu dükkanında mı kalacak sanıyorsun?
Herhalde bizde kalacak.
Niye kalsın oğlum? Her şeyi var Ecevit'in. En iyisinden. Elbet gidecek. Sen beş kuruşsuz milletin arabasını yıkarken o lüks arabasıyla İstanbul'un hakkını verecek.
Yetti tamam ben gider.
Sen kendi kendine debeleneceksin yine o çukurda. O istediklerine sahip olayım diye bana geleceksin.
Ne geleceğim lan ben sana? Ben sana niye geleyim?
Yalnız olacaksın çünkü. Tamamen.
Kafayı mı sıyırdın sen? He? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ahu deyince Ecevit'in nasıl baktığını biliyorum ben. O kızın hala oğluma nasıl düşkün olduğunu görüyorum ben.
Belanı belalı.
Kör bir adamın gözü açılınca gördüğü her şeye inanırmış Sarı. Kendini aldatma. Ben ilerisini görüyorum. O ikisi yavaş yavaş, istemeden, kendileri bile anlamadan kapılacaklar yine birbirine. Kaderleri o.